Bence biz buradan buraya gidelim. I expected pink walls. Aa, kadınlar tuvaletinde harbi niye mavi kadınlar tuvaleti? Genelde pembe oluyor herhalde yani çok girmedim bilmiyorum, hiç girmedim hatta da. Uzaktan gördüğümde bir pembe olurdu ya. Bir dakika. Kadınlar tuvaleti. Staff only. Bunu da kıramıyoruz. Çok girmedim. <laughs> Ya gerçekten bir kere girmiştim, o da bir tane kız arkadaşım okulda şey yapıyorduk. Okulda bu Daxil var ya, Daxil. Ben de Daxil'de şeyi keşfettim. Daxil'i basıyorum basıyorum böyle birikiyor, tamam mı? Ondan sonra onu üflemeye başlıyorum. Hüf hüf hüf. Onu üflüyorsun, o şişmeye başlıyor, tamam mı? <laughs> Ben ondan sonra ya ne saçma espri yapmayın oğlum ya. Ondan sonra onu üfledim üfledim üfledim. Kız arkadaşımla yan yana oturuyoruz. Hatta bir arkadaşımdı. Onu s*** şakalaşıyorsa onu üfle üfle üfle. Lan Daxil kızın yüzüne bir patladı. <laughs> Kızın yüzüne direkt laps diye Daxil yapıştı. Ondan sonra bana dedi ki seni öğretmene şikayet edeceğim dedi. Etme lütfen etme ya, hani yapma olmaz falan. Ondan sonra dedi ki kızlar tuvaletine bir kere girersen affederim. Ay sanki çok büyük bir cezaymış gibi biz de tribe falan giriyoruz ya. Nasıl yapacağım ben bunu ya falan filan. Bir adım atıp çıkıyorum falan. Sonra bir adım attım, içeri girdim çıktım yani. Çocukluk biraz saçma ya. Girince ne oluyor? Aa.